Güneşini yüreğimde sakladım. Daracık hücreleri tanırım. Küf ve sidik kokarlar. Onlarda kaldım bir zamanlar. Karanlıktırlar. Soğukturlar ölü yüzleri gibi. Duvarlarında bakışlarım, askılarında çığlığım kaldı. Saçlarımda yıldızların sevişmesi, eseridir o günlerin. Ne boncuk gözlü çocuklarım, ne kadınım. Şahinleri özledim bir de dağları. Ülkem kadar uzaktılar. Duymazlardı beni, duyardım türkülerini. Ben onlardım, onlar bendiler.
Ay ışığı jandarmanın süngüsünü yakıyor. Mahpus yoldaş pencereden jandarmaya bakıyor.
Sevdim renklerin en güzelini, tutuldum duyguların şahına. Umutlar yeşerirdi içimde, coplar konuşurken tenimde, tükrüğümle ovdum morluklarımı. Her işkence dönüşünde, okşanmaya hasret tenimde, yaralı bir ceylan tablosu mıh gibi çakılırdı gözlerime.
Anan karın, çocukların köyünde aç kaldılar. Ne hükümet el uzatır, ne ağadan medet var.
Sevinmediler hiçbir zaman. Sevinebilirsin sen, koca bilge halk ustam. Tara bıyıklarını, sonra vur, afilli çek tesbihini, saçlarını arkaya savur, sigaranın dumanını yandan sav.
Jandarma biz, sosyalistiz, dostuz yalnız biz sana. Kurtuluşun bizimledir, elini uzatsana.
Elini uzatsana.
Yaralarımın gözyaşları kırmızı aktı. Lağıma karıştı ciğerlerim. Mem gibi sevdim seni. Uğulda ey büyük orman. Sevdamıza kar etmediler. Bulup yolunu her seferinde baykuş renklerine inat. Güneşini yüreğimde sakladım.